Geçtiğimiz o ilk nehirlerden beri suyun ayakları olmuştu ayaklarımız. Ellerimiz taşın ve toprağın elleri. Yağmura susamış sabahlarda çoğalırdık. Törenlerle dikilirdik burçlarınıza. Türküler söylerdik. Hep aynı sesten, aynı telden, aynı yürekten. Dağlara biz verirdik morluğunu. Henüz böyle yağmalanmamıştı gençliğimiz. Ne gün batımı akşamların üzüncüne, ne tan atışı sabahların sevincine. Ey bir elinde mezarcılar yaratan, bir elinde ebeler koşturan doğa. Bu seslenişimiz yalnızca sana. Yaşamasına yaşıyoruz ya güzelliğini. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.
Evet sevgili izleyiciler, yani hakikaten Kocaeli'deki Büyükşehir Belediyesi'nin Muhtarlık İşleri Daire Başkanlığı'nda kırlarda gezdiğiniz zaman her yerde bir eserini görmeniz mümkün. Çeşmelere bakın, yollara bakın, evi yanan birisi varsa evine bakın. Bir engelli yurttaşımızın evinden dışarıya çıkamadığını düşünün. O evinden çıkması için gereken her şeyin altyapısıyla birlikte hazırlandığını da göreceksiniz. Pek çok örneği var bu kentte bunların. Ve dediğim gibi çiftçilikten halıcılığa kadar, arıcılığa kadar pek çok konuda kadın kooperatiflerine destekler veriyor. Derneklere destekler veriliyor. Ben biraz da kadın kooperatifleri hakkında bilgi almak istiyorum. Desteklemeleriniz neler? Neler yapıyorsunuz?
Şu an aslında kadın kooperatiflerle alakalı taleplerin hepsine biz cevap veriyoruz. 7 tane kadın kooperatif var destek verdiğimiz. Bugün de yine bir toplantı yaptık kadın kooperatiflerimizle. Kadın ve Aile Dairesi Başkanlığımız var, Nagihan Hanım. Onun önderliğinde proje geliştirme şu an aşamasındayız. Yani desteklerimizin dışında ne yapabiliriz diye kadın kooperatiflerimizle bir toplantı yaptık. Onlardan gelecek çıktılara göre biz üretmek isteyen her kooperatifin yanındayız. Bugüne kadar arıcılıkla alakalı, mesela kadın kooperatif, Halıdere arıcılık işte kooperatifiyle ilgili, aslında sadece arıcılık değil orası, üretim kooperatifiyle. Onunla alakalı desteklerimiz oldu. Arı kovanları verdik. Geçen de yerinde gittim, inceledim kovanları. Hakikaten çok güzel bir üretim var. Ve güzel fiyatlardan da satıyorlar. Kimseye de muhtaç yaşamıyorlar gerçekten.
Eyvallah da etmiyorlar.
Eyvallah da etmiyorlar hakikaten. Güzel bir katma değer olmuş orada. Kendileriyle de bu konuda Tabii fikir telakkimiz devam ediyor. Başka ne konularda yardımcı olabiliriz size diye. Yeter ki kadınlarımız biraz pozitif ayrımcılık yapıyoruz o konuda.
Hı hı.
Yani kooperatiflere, çiftçilerimize de ayrımcılık yapıyoruz.
Ama köyde de yani kırda da kadınlar erkeklerden çok daha fazla çalışıyor.
Kadınlarımız da artı bir. Evet, öyle, hakikaten öyle.
Yani evet.
Biz de üretenin yanında olduğumuz için kendileri yeter ki bize projeyle gelsinler.
Hı.
Biz onlara her türlü desteği veriyoruz.
Evet.
Bugüne kadar çeşitli destekler verdik. Bundan sonra da her türlü desteği yanlarında, yani biz onlarla her daim dirsek temasındayız. Gerekli kolaylığı da sağlıyoruz. Yani kooperatif, kadın kooperatifinin özellikle desteklerimiz devam ediyor.
Evet, seralara bakın. Kocaeli'deki seraların pek çoğunda Kocaeli Büyükşehir'in Muhtarlık İşleri Dairesi Başkanlığı'nın imzasını göreceksiniz.
Evet, tabii. Tabii biz statik hesaplı, yani bu karda, rüzgarda çökmeyecek evladiyelik diyelim seralar veriyoruz. Yani bugün kurduğunuz serayı naylon değiştirmek suretiyle istediğiniz kadar kullanabilirsiniz.
Evet. Eskirse naylon eskir, sera yıkılmaz.
Üzerimize tabii yıkılmaz.
Kardan, fırtınadan etkilenmiyor. Hakikaten şey yapısı, aerodinamik yapısı da ona uygun yapılmış. Pek çok yerde görmek mümkün. Kadın kooperatiflerine de yapılan seralar var.
Yapıyoruz, evet.
Onları da görüyoruz. Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun yeni göreviniz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Umarım ilerleyen süreçte daha çok birlikte oluruz.
Evet.
Daha çok konuyu birlikte anlatırız.
Biz çiftçilerimizin yeter ki üretin diyoruz.
Evet.
Çiftçilerimizin yanındayız. Üreten insanların yanındayız belediye olarak. Bizim kapsamımıza girenler var, girmeyenler var. Belediyede şöyle bir anlayış var bizim Büyükşehir Belediyesi'nde. İnsanlar yeter ki üretsin. Burası da sanayi kenti, üretim kenti. Bunun yanında tabii ki biz makine, bir sürü ihracatlık ürün üretiyoruz. Burada güvenli gıdaya ulaşmamız için gerekli olan işte sebzesidir, sütüdür vesaire gibi konu hayvansal ihtiyaçlarla alakalı bütün konulara destek olmak istiyoruz. Yeter ki bizi bulsunlar. Biz kendilerine gerekli desteği imkanlar nispetinde yardımcı olmaya çalışırız.
Türkiye'de artık üretimin yeniden şekillenmesi ve modellenmesi bir zaruri ihtiyaç.
Evet.
Aradaki aracıları kaldırırsanız sütü 12 liraya satmış olmazsınız. Peynir yapıp satarsınız ki bu konuda Büyükşehir Belediyesi'nin işte sorumlu arkadaşlar karşımızda desteklemeleri var.
Evet.
Şehirden yer bile tesis edebiliyorlar. Yani satacak yer dahi gösteriyorlar. Peynir yapacaksanız peynir makinesi verebiliyorlar. İnek alacağım, peynir yapacağım dersen ona da destek veriyorlar. Yeter ki üretmek isteyin.
Danışmanlarımız da var, ziraat mühendislerimiz, veterinerlerimiz.
Evet.
Bu konuda bilmeyen insanlara yardımcı oluyorlar. Yeni de bir projemiz var. İnşallah onu da hayata geçireceğiz yakın zamanda. Tarım Akademisi diye bir proje oluşturuyoruz. İşte bizim Kocaeli Üniversitemizin oradaki üretim sahamız var. Şimdilik orayla başlayıp aslında insanların sadece teorik değil, pratik olarak da orada toprağa ayağa bassın, İşi orada öğrensin.
Evet.
Arıcılık yapacaksa da orada kovanlar yetiştirelim. Orada konuyu uygulamalı öğrensin diye bir projemiz var. Çiftçilerimize faydalı olmak için üretim yapmak isteyen bütün çiftçilerimizin inşallah bu projeyi tamamladığımızda o konudaki eksikliğimizi de gidereceğiz. Uygulamaya yönelik bir çiftçi eğitim programı olacak. O eğitimden çıkan çiftçilerimizi biz aslında nitelik kazandırdığımız için daha çok desteklerle destek.
Örnek ve pilot projeler yapılabilir bu arkadaşlarla. Hakikaten ihtiyaç da var. Çünkü insanlar görmeden inanamıyorlar. Ya bu kadar destek mi verilir? Böyle bir şey yoktur. Ya anlatıyoruz.
Evet.
Adam inanmıyor. Ya yapmaya çalıştın mı? Yok. Yahu kardeşim bir araya gelin, bir kooperatif kurun, güzelce bir üretim sahası seçin kendinize. Koyun yetiştirin, inek yetiştirin ve bunlardan yahu sucuk yap, peynir yap, her şeyi yapabilirsin.
Aslında konunun sonucu şuna çıkıyor her yerde olduğu gibi. Katma değeri üretecek ürün üretimi. Yani bugün mesela tarımda çok gelişmiş ülkeler var.
Evet.
Burada tabii devlet, çiftçi, vatandaş el ele verip katma değer yaratan ürünler elde edilmesi gerekiyor. Yani yurt dışında işte çiftçilikte ileri gitmiş ülkelerin asıl şeyi katma değer ürün yaratması. Sadece süt satmıyor.
Evet.
Süt ürünü peynir yapıyor. <laughs> Yani bir Roquefort peyniri yapıyor.
Evet.
Mesela süt 1 euro diyelim ama Roquefort peyniri 30 euro.
Yani işte parayı da böyle kazanıyor.
Evet, böyle kazanıyor. Yani bu konuda biz üretim yapmak isteyen çiftçilerimizin her daim kapımız açık. Her türlü yardım oluruz. Tabii biz çiftçiyi de bunu istemeden yani hani zorla şöyle veririz.
Zorla da verecek halimiz yok ama özendirme, teşvik etme.
Yeter ki yani özendirme konusunda, teşvik konusunda biz varız. Yapacak çiftçilerimizin her zaman yanındayız.
Evet.
Gelsinler, buyursunlar, çayımızı içsinler. Veteriner arkadaşlarımız, ziraat mühendisleri arkadaşlarımız, ilgili teknik personelimiz bizleri ziyaret edebilirler. Gerekli incelemeyi yaptıktan sonra ne burada ürünlere yardımcı oluruz, nasıl bir şey yapabiliriz? Yani biz yapılabilir kısmındayız aslında. Ne yapılabilir kısmındayız. Ne yapalım kısmındayız. Biz bu konuda her türlü yardımcı oluruz çiftçimize. Yeter ki çiftçimiz üretsin.
Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin çiftçiye kapıları her zaman açık. Yeter ki mantıklı, oluru olan ve gerçekten üretimi daha geniş kesimlere yayabilecek projelerle gelin hep birlikte el ele bu işi yapalım diyorlar. Hatta siz isteyin, biz yapalım, biz katkı sunalım ama siz de üretimin içinde olun, değil mi? Yani
Evet, şöyle aslında yaptığımız desteklerle daha önce 12.000 kayıtlı çiftçimiz vardı.
18 bine ulaştı.
Evet.
Yani gün geçtikçe artıyor çiftçilerimiz.
Artıyor.
En son yem bitkisi tohumuyla alakalı bir talep topladık. O talebe de geçen seneden bu yana işte %10, %20 fazla şey geldi. Bu da tabii hem bizim yaptığımız işleri anlatmayla hem de işte komşuların, köydeki vatandaşlarımız anlatmasıyla, tarıma teşvik etmesiyle, bizim de tarıma teşvik etmemizle olan şeyler aslında bunu sayısal değerlerde de görüyoruz biz. Yani yaptığımız yatırımların karşılığının üretim olarak alındığını biz rakamlara bakarak görüyoruz. Bunları tabii normal vatandaşımız işte köylere gittiği zaman ekilen alanlarda da görüyordur diye tahmin ediyorum.
Kentlerin doyabilmesi için kırların üretmesi lazım.
Evet.
Kırlarda gıda, sağlıklı gıda üretilirse kentler sağlıklı bir gıdayla buluşur ve beslenir. Ve dünyada yaşanacak olan, yaşanan gıda krizinden bizim kentlerimiz, Kocaeli ve Türkiye'deki bütün kentler, eğer bu projeler hakkıyla, hakkaniyetiyle suistimal edilmeden uygulanırsa, hayata geçirilirse bir milli kalkınma hamlesi olarak değerlendirilip yeniden üretim modellenebilir. Gerçekten teşvikler çok ciddi, çok ciddi rakamlara ulaşmış durumda ve kırda yaşayan insan üretmeli. Hatta kente göç etmiş gençler kırlara dönüp yeniden bu desteklemelerle üretime başlamalı diye.
Amacımız evet. Aslında sadece işte konuştukça tabii bunlar aklımıza geliyor. O kadar çok iş yaptık ki, o kadar çok proje destekledik ki mesela işte az önce kuraklıktan bahsetmiştik ülkemizdeki, işte bundan sonraki aslında sürekli kuraklık olacağı öngörülüyor.
Su savaşları bekliyor dünyayı.
Evet. Bununla alakalı da mesela İSU ile bizim çalışmamız var. Toramanlar Göleti, Araman bölgesindeki şeyi bitirdik. Çok az işleri kaldı. Sulama, kapalı sulama sistemi ile alakalı projemizi bitirdik. Orada da geçen de saha kontrollerine gidip baktığımızda mesela birçok tarlada su olduğu için artık kıvırcık, marul, işte sebze üretilmiyor. Zaten vardı ama sayısı da arttı. İnsanlar su olduğu sürece işte buğday, arpa vesaire gibi tabii ki bunları da ekmeye devam ediyor. Sulu tarım olduğu zaman üretim kapasitesi de artıyor. Oradan gelen talep üzerine vatandaşlarımız böyle bir talebi olmuştu. Hayır Başkanımızdan, Tahir Büyükakın'dan. Biz de oraya gittik, baktık, inceledik. Hakikaten böyle bir ihtiyaç var. Geçen sene yatırımını yaptık bu konuyla alakalı. İhalesi yapıldı. Bu sene oldu. Çok şükür bitmek üzere.
Evet.
Bu vatandaşların hizmetine sunuldu aslında. Çalışmaya devam ediyor.
Karamürsel karşı tarafta da ben iki tane baraj yapıldı gördüm, oraları da biliyorum.
Evet.
Hakikaten geleceğe yönelik önlemler alınıyor.
Alıyoruz, şu anda almaya başladık. Birkaç projemiz daha var tabii ki. Ama etap etap bittikçe diğerlerini de yapacağız.
Hı.
Gebze'de bir sulamayla alakalı Nasipse bir projemiz olacak.
Evet.
Bitire bitire devam edecek inşallah.
Sulu tarım çok önemli. Kocaeli'de sulu tarım çok yaygın değil.
Evet.
Hakikaten o kadar çok geniş alanlar var. Aşağıda da baraj var ama bu barajdan yukarıya su çekilemiyor. Sıkıntı aslında oraları sulayacak bir suyu çıkartılabilse veya kuyular bulabilse, artezyenler bulabilse sulu tarımdan 10 kat fazla ürün elde edeceksiniz. Bir de mevcut barajların sulama sistemleri bazı yerlerde kırılmış, dökülmüş, artık iş görmüyor.
Onları da onarıyoruz aslında.
Bayraktar'da mesela Bayraktar Barajı'nda var sorun.
Bir kısmı yani şöyle bize gelen talepler doğrultusunda onarımlar yapıyoruz. Bizim arkadaşlarımız, A takım ekipleri, diğer ekiplerimiz, İSU'nun ekipleri gidiyor. Temizlenmesi gereken yerleri temizliyoruz. Onarılması gereken yerleri onarıyoruz. Ama tabii bu konuda en büyük denetimci vatandaşımız olması lazım.
Evet.
Yani oradan bu büyük yatırımlar olduğu için bunu sürdürülebilirlik biraz da vatandaşımızın elinde. Hani yapmak zor, yıkmak biraz kolay. İşte yaptığımız eserlere de bu hepimizin eseri, devletimizin eseri, korumak gerekiyor.
Korumak, sahip çıkmak gerekiyor.
Aslında en büyük bakım onarım korumak oluyor.
Evet. Çok doğru. Bu da yurttaşlık bilinciyle ilgili bir şey.
Evet. Biz onu tabii ki vatandaşlarımızdan şikayet geldikçe bu konularda kendilerine yardımcı oluyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Biz daha otursak çok konuşacağız ama senin de <laughs> işlerin var.
Tarımda, tarımda konumuz yani uçsuz bucaksız bir derya bir konu.
Evet.
Ama bu desteklemeler diyorum.
Desteklemeler de öyle. <laughs> Desteklemeler de öyle.
Yani desteklemelerden biraz da bizler işte daha çok işte ufkumuz açılıyor. Çiftçilerimizden gelen interaktif. Biz her zaman çiftçilerimizle beraberiz zaten. Sahada da beraberiz. Ofiste de beraberiz. Çok da ofiste oturan bir daire başkanı değiliz aslında. Memur arkadaşlarımız da öyle. Sürekli de arazideyiz. Onlardan gelen talepleri biz değerlendiriyoruz. Bizim de tabii ki onlara katkılarımız oluyor. Ufuk gösterme açısından bilimsel tarımla alakalı. Bu şekilde Kocaeli çiftçimizle güzel bir uyum içindeyiz. Biz onlardan razıyız. Onlar da bizden razı olduğunu görüyoruz sahada yaptığımız çalışmalarda.
Evet, görüyoruz, görüyoruz. Gerçekten şahit oluyorum. Yani birebir pek çok insan da video kayıtları da var. Yayınlıyoruz zaman zaman. Ve Kandıra bölgesinde bu gübre dağıtıldı mı?
Şu an yem bitkisi dağıttık biz.
Yem bitkisi Kandıra'da dağıtıldı mı?
Evet. Dağıtıldı. Evet. Bütün bölgelerde dağıtıldı.
Mazot falan daha sonra herhalde.
Şöyle mazotu biz dediğim gibi yani destekleme oranı yükselterek aslında bunun içine yedirdik.
Programı da var.
Şöyle 2025 yılındaki destek şu an yok.
Hı.
Ama ondan sonraki yıllarda bunlar tekrar değerlendirilecek bütçe imkanları doğrultusunda bir planlama yapacağız.
Yeni bir şey. Bu dönem yok.
Bu dönem yok. Bu dönemdeki olmayan miktarı da işte yem bitkisi tohumu %50 veriyorsa %75'e çıkardık ki eken vatandaş işte hani tohumla daha az para versin, oradan gelen şeyle de ekimini gerçekleştirsin diye buna yedirdik aslında.
Hı hı. Hı hı. Oradan evet.
Bundan sonraki tabii ki süreçler devam edecek. Ama şu an 2025 yılında şu an için Böyle bir yöntem. İşte bu yöntem meselesi aslında. Ya mazotu işte direkt kartla mı verelim yoksa işte diğer verdiğimiz ürünlerle mi daha çok destek verip bunun karşılığını verelim.
Evet.
Modelini şu an uyguluyoruz. İlerideki şeye göre, yani önümüzdeki yıllardaki durumlara, o günkü şartlara göre bunlar tekrar yeniden değerlendirilebilir tabii ki.
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kolaylıklar.
Ayağınıza sağlık.